Enflasyona bağlı.
Seninle beraber yaparsan iyi olur bence. Şimdi arabalar değil mi? Şimdi
Piyasada aslında geçen yıl ürünün olmaması piyasada ürün eksikliğine sebep oldu diye düşünüyorum.
Resmi şu an aldım yani sen. Değil mi?
E, bu yılda e, mevcut ürünün e, fiyatın yükselmesine sebep oldu geçen yıl zeytin olmaması. Dolayısıyla zeytinyağı e, bizim kendi fiyatlarımızla e, piyasa arasında bir fark oluştu. Tariş e, piyasaya göre daha düşük almak zorunda kaldı. Ama bu tabii e, bu yıla mahsus bir durum gibi geliyor bana. Çünkü ürünün eksikliği ve piyasada yağ olan ihtiyaç e, şişirdi fiyatları. E, yine de e, biz Tariş olarak yüz otuz ton civarı bir yağ aldık. E, yani bu her sene böyle olan bir durum değil. E, ortağımız e, Tariş'e katkısını her yıl sağlar ve rekoltelerini tamamlamaya çalıştır. E, bu e, fiyatların böyle yükselmesi e, bir yandan da çiftçi için olumlu e, diye düşünüyorum. Çiftçi ürününü daha iyi fiyata satmış oldu. Bunu Tariş olarak da e, yüksek e, fiyatta ilk defa bu fiyatlarla alım gerçekleştirdi Tariş'te. E, tabii e, bu ürün olduğu sürece e, Tariş ortağına katkısını devam edecektir. Tariş'te e, bu yıl üç milyon kilo civarı e, zeytin sıkımı yaptık. E, ve e, bunun e, ortağın tabii zeytinini, biz zeytin alıp e, kendimize sıkmıyoruz. Dolayısıyla ortağın e, getirdiği zeytin üç milyon kilo civarı. E, bundan çıkan yağı da Tariş olarak biz e, birliğimizin açıkladığı barem fiyatlarıyla bu yağları alabiliyoruz ve birliğe e, devrediyoruz bunları. Bu e, sıfır üç dizem yağın on lira on kuruş en son durumda birliğimizin açıkladığı fiyat. Ama piyasa tabii dediğimiz gibi e, daha şişkin fiyatlar olduğundan e, on iki liraya kadar, on bir buçuk liraya kadar e, dizem yağlarda fiyat e, piyasada dolaştı. E, bizim e, yaptığımız e, alımlarda sadece birliğin tasarrufu doğrultusunda yağ alabiliyoruz. E, kendimiz kooperatif olarak ki Tariş'in bütün kooperatifleri aynı durumda. Bu yıl yağışlar iyiydi. E, iklim koşulları da e, gelecek yıl için e, bugün bu yıl üç milyon kilo sıktık diyoruz. Benim beklentim e, Bir yüzde otuz daha artışla dört milyon, dört buçuk milyon kilo sıkabileceğimizi, yani ürünün bu yılki koşullara göre bir yüzde otuz, yüzde kırk daha artış göstereceğini düşünüyorum. Ee, bölgenin yani güney kooperatifleri arasında Tariş'in büyük kooperatiflerinden birisi. Ee, yaklaşık bin ortak e, sayısıyla e, en çok e, ortağa hitap eden büyük kooperatiflerden birisi. Zeytinyağı fiyatları e, bu yılki yükselmeyle birlikte e, ve rekoltenin de hala piyasadaki ihtiyaca göre az olduğunu düşündüğümüzden e, fiyatların daha da artacağını söyleyebiliriz. Ha, rakam olarak nereye çıkabilir, ne olabilir bilemiyorum ama e, sezon içerisinde on bir on iki liraya ve bizde on liraya alınan yağ e, daha da e, artarak ihtiyaca göre devam edecektir diye düşünüyorum. Denizli, yani bir kere zeytin üretimi Ege bölgesine has bir ürün. Kalitesi anlamında en iyi zeytin de bu bölgede olduğundan. Burada birinci derecede tüketim ürünü yani yağı. Ama Denizli'yi geçtikten sonra gerek fiyatlar, ayçiçek yağı olsun diğer benzeri yağlar fiyat olarak daha uygun. Yani zeytinyağının özellikleri ve kalitesi fiyatını da yükseltiyor. E, oradaki tercihler de fiyata bağlıdır diye düşünüyorum. Kaldı ki herkes zeytinyağını kullanmak ister diye düşünüyorum. Çok e, sağlık açısından da, kalitesi açısından da, e, insan vücuduna faydası açısından da e, hepsinden daha iyi olduğunu e, söyleyebiliriz. E, bu zeytinyağının e, kalitesi konusunda birliğimizin de reklamını yaptığı ve e, bunu duyurmak istediği bir karakterli zeytinyağı ürettiğimizi söyleyebiliriz. Yani Ege'nin zeytinyağı, karakterli zeytinyağı. Bu e, kalitesinde e, bu karakterden aldığını düşünüyorum. Tariş'in e, geçmişten beri çiftçiyle el ele büyüyerek bugünlere gelmesinin devamlılığını sağlamak için tüm Tariş ortaklarının Tariş'e sahip çıkmasını ve yarına daha büyük, daha güçlenerek e, Tariş'i büyütmelerini e, diliyorum.
Yıldızlara kadar çıkarttık de.
<laughs>